Kardeşim.
Amcık klanı düzgün yönetin lan.
Klan bile yönetemiyorsunuz daha amına koyayım. Orada hepinizden daha çok yıldız alıyorum. Sikeceğim. Dün başladım oyuna ya. Ne bu?
Gerçek mizah.
Ya, şerefsizler ya. Bak bu, bu, bunu ben hep gördüm. üç bin beş yüz canım benim. Abla iki yüz öğrenciyiz. Şu olur mu olur ama tıraş olunca. <laughs> Şerefsizler ya. Bu ben. <laughs> Yaşlanmışım artık.
Yavrum benim be, batara bak lan batara. Ulan böyle batar gördünüz mü siz lan?
Ağlaman bitti mi? Daha ağlayacaksan orada ağla, öyle gel.
<laughs> Tam Kordi harbiden ya. Mert Ankara'ya geç pavyonu biz pavyonu sergilediği performans.
Dayı yaşıyor bu hayatı. Bizim gizli rap harbi böyle.
<laughs> Ne güzel dönüyor lan reis.
Evet, bayağı iyi dedi.
Süpürme şeyi mi robot dediği?
Ha. Ya baba.
<laughs> Geliyor değil mi ses sana?
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum?
Oy oğlum ya. Vay amına koyayım ya. Kilo insanı ne kadar değiştiriyor ya.
Harbi farklı duruyorum ya.
O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşi. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo.
Geri zekalı ya.
Ya bunun sonunu koymaları lazım.
Gel.
Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum.
<laughs>
<laughs> Bakışlara bak Kordi'nin.
Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi. Bu yolla mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hasar görmüş olan damak ve dil yapısının birebir kopyası yapıldı.
Lazona geliyor. Bence.
Daha sonra da bu modeller elektronik gırtlak ve hoparlöre bağlandı ve rahibin sesi taklit edildi. Çıkan ses
Harbi be, herkes farklı telden çalıyor amına koyayım.
Harbiden böyle. <laughs> Bak tam olarak bu gerçek abi. Bu tam olarak gerçek. <laughs>
<laughs> Ya. Fake.
Hasret dizinde, bir mektup elinde, boğuluyor yine bu sevgi selinde, İzmarit ve kül parşömende umut.
Oy.
Bu yokluktan oluyor işte. Yokluktan az gördüğü için bir tanesinin etkisi çok büyük oluyor.
<laughs> Kedi nasıl hamile kaldı ya?
He?
Bu kedi nasıl hamile kaldı diyorum ya.
Ne bileyim ya. Tam sahiplendirdiğimiz an.
Harbi ya.
Nerede Lilith? Burada mısın? Lilith miydi ya? Li- Lilith mi? Lilith. Bak cidden alacak mısın? Ona göre ha yazacağım. Ya da Sait yazacak. Burada mı Lilith? Neyse yazar ya.
Kedi yazıyor orada, kedi kedi. Pozlara bak amına koyayım.
Çok gerçek değil mi ya? <laughs> Seninkini şöyle yapmasaymış. On numara gerçekçi olurmuş. Kila Hakan'a bak. Bunu izlemiştik ya.
Basına sunulan ses kaydı.
Deniz üstü köpürür
Salak bir çocuk harbi ya.
Bayağı sen var mıydın bilmiyorum. Lazon ile Cordyceps V S'yi kabul ettiler. Çok ciddi. Ben organize ettim.
Şeyi.
Bayağı dövüş. Bayağı dövüş bu arada. Cordyceps hala bıdı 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 konuşuyorlardı orada.
Lazona geliyor bu arada. on altısında mı ne geliyor?
Dedim ki uzatmayın dedim. Susun amına koyayım. Kabul ediyor musun Cordyceps? Ben gel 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 bir şey dedim. Sus. Kabul ediyor musun? Ama sus amına koyayım dedim. Ediyorum dedi. Ondan sonra Lazona ediyor musun? Ediyorum dedi. Konu kapandı o an.
Bunlar dövüşecek arkadaşlar.
Bunlar dövüşecekler. Kim kimi yerse. Orada Kordi hala Lazona diyor ki senin kafana nasıl şaplığa vurdum. Şöyle yaptım. Bilmem ne şöyle eğitim verdim sana. Çok merak ediyorum o kavgayı. Gizli çekim yapacağım.
ey canım rinna nay rinna rinna
Lazona Kordi'yi parçalar gibi geliyor bana da.
Ha?
Parçalayacak gibi geliyor. <laughs>
<laughs>
Bakın yine kim geliyor. Ay merhaba. Ne haber?
Ya sen çok uyanık bir çocuksun ya. Adam eksik olduğu için Discord'da atan geliyor.
Lan güldür.
Ne ara attın amına koyayım, beslediği iguanayı gösteriyor diye.
Oğlum sen montajeri de geçtin ha.
Gibiydi.
Isırdı mı, ne yaptı, neden kanadı? Çok hızlısın. Bir yandan da bunlar yayını izlerken bir de buralara gidip cevap veriyorlar ha.
Yazıyor.
Helal olsun lan size. Evet. Şimdi var mısın o ne diyor testi?